Allah Allah ya, bu ne ses böyle ya? Vugi vigi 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 vugi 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 diye. Çocuklar o ne ses öyle ya? Vugi vugi vugi, geliyorum hemen, bekleyin beni. Aa, bir börek yaptırmadılar bana ya. Allah Allah, hemen geliyorum hemen. O neymiş öyle vugu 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 diye sesler geliyor ya. Aa, çocuklar şaka mı yapıyorsunuz siz ya? Bu nasıl bir sesler öyle? Hemen geldim hemen, tamam tamam hemen geliyorum, bekleyin. Hemen geldim hemen, şimdi bunu fırına atayım ben. Bakayım o vıgı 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 neymiş? Çocuklar şaka mı yapıyor, dalga mı geçiyor, ben anlamadım ya. Bu da burada pişe dursun ya.
Vugi vugi geldi.
Ne?
Vugi vugi.
Ne geldi? Vugi vugi mi geldi?
Vugi vugi.
Neymiş gelen? Aa, vugi vugi mi geldi?
Vugi vugi.
O nasıl bir şeymiş ya? Ben hiç duymadım ilk. Sizden duyuyorum öyle şeyleri.
Vugi vugi geldi.
Hugi vugi mi? O neymiş? Nasıl bir şeymiş? Hani nerede? Göster bana. Neredeymiş? Göster bana. Bir börek yaptırmadınız ya.
Burada.
Nerede? Hani yok ki. En iyisi çadıra gideyim ben de. Değil mi? Hadi bekleyin beni. Aa, Asel sen buradasın değil mi? Aa, Asel de yatağın üstüne çıktı arkadaşlar. Tamam, ben şimdi nereye gideyim? Aa, çadıra gidiyorum arkadaşlar. Neredeymiş? Saklanmış mı? Neredeymiş? Nerede saklanmış Asel?
Saklandı bu.
Ben niye görmüyorum? Dışarıda mı? Hadi bak bakalım. Bak bakalım neredeymiş? Aa, Hugi Wugi dışarıda mı? Aa, neredeymiş hani? Hani yokmuş. Hani yok. Aa, yokmuş, orada da yokmuş. Aa, bizi kandırdı. Kandırıkçılar sizi. Tamam, kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Beni mi kandırdınız siz? Aa, yalancı. Yalan.
İşte seni
Aa, bu mu o? Ay, çok sevimliymiş ama ya. Hiç korkunç değil ki bu. Bize el sallıyor. Bay bay. Bay bay. Bakın el sallıyor bize. Aa, bundan mı korktun siz çocuklar? Hadi gel. Hadi gel bizle gel oturalım sana bak. Börek yaptık, şimdi börek yedirelim. Yer misin sen Hugi Wugi? Börek yer misin? Verelim. Yok mu diyor bu? Aa, yok diyor. Yok diyor bize ya. Aa, sen ne yersin peki? Abur cubur yer misin? Cips, çikolata yer misin? Ha? Aa, Asel gitme yanına. Gitme gitme yanına. Ay, hala bay bay yapıyor bizi. Çok sevimli değil mi ya? Çok sevimli. Ne verelim? Çikolata yer misin? Sor bakalım. Çikolata yer misin? Yok dedi bak. Aa, yok diyor bu. Niye bize yok diyor? Ben gidiyorum diyor galiba. Ne diyorsun Hugi Wugi? Gitmiyor musun? Hayır gitmiyorum diyor. Aa, o zaman gel oturalım hadi. Gel gel oturalım. Ay bu çok tatlı Hugi Wugi ya. Hadi gel gel. Gelmiyor mu bu ne? Ah, geliyor geliyor Asel. Aa, bu ne yapıyor ya Hugi Wugi, şaşırdın mı sen? Ne yapıyorsun sen çocuğa böyle ya? Aa, yüzüne mi vuruyor bu, ne yapıyor? O ne elindeki? Aa, ver hadi bana ver bana ver. Aa, ne yapıyor Yiğit bu ya? Hii, seni tuzağa çekti galiba. Hayır, elindeki bir şey veriyor, diyor ki ye diyor. Ay gitme gitme. Ah, gitme yanına gitme. Niye gidiyorsun ya? Aa, ne yapıyor Asel'e ya? Aa, Aa, vurdu Asel'e. Çabuk gel bu çabuk. Git pis Hugiwugi. Git pis Hugiwugi buradan. Gel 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 gel. Git git git. Aa, ağlattı ya. Niye böyle yapıyorsun sen ya çocuğu? Bak tepesine vuruyor. Git buradan pis. Aa, Asel gel hadi gitsin o. Polisi çağırıyorum ben hemen. Çabuk git buradan. Ne yapıyor bu ya? Git buradan Asel, gitme gitme, onun yanına gitme bak.
Kovdum.
Aferin sana, hadi kov gitsin. Aa, bir de bay bay yapıyor, utanmıyor ya, nasıl dövdü ya.